Merhaba çocuklar. Kodlama derslerine okulda kaldığımız yerden online olarak devam ediyoruz. Peki neler yapıyoruz? Codork programıyla algoritmalar oluşturmaya devam ediyoruz. Ve bir hedef belirleyip o hedef için gerekli olan puzzle'ları doğru algoritmalara yerleştiriyoruz. Tinkercad programı ile üç boyutlu ürünler tasarlayıp üç D yazıcımızdan çıktı almaya devam ediyoruz. Scratch programı ile kuklalar oluşturup sahnelerimizi düzenliyoruz. Ardından kodlayarak oyunlar yapmaya devam ediyoruz. CoduGame programı ile kendi dünyamızı yaratıp oyunlar oluşturuyoruz ve bu oyunların kurallarını kodlarımızla kendimiz belirliyoruz.